Bu ne basma screwpost? Bu kim lan? Yeni mi şey bu? Yeni bir kanal gelmiş.
Abi elime basıyor. Basma oğlum elime, niye basıyorsun? Basma. Testeye niye? Aa, elime niye vuruyorsun?
Var Pjanic.
Esasında bu işten sıkıldım ben.
<laughs>
Hakikaten sıkıldım.
Büyüdüğümüzde artık emzik emmemize gerek kalmaz.
Neden?
Çünkü emzik emmekten
Oğlum bu ne? Videonun sesi yok ya. Videoda yok arkadaşlar ses. Ama bir ben yarrak gibi çıkıyorum şu fotoğraflarda ya. Baksana ne güzel fotoğraflar çekmiş. <laughs> Bunu yaşamayan yoktur herhalde ya chatte. Ne izledik geçiyorum.
İyidir, senden ne haber? İyi.
Bunu inşallah yaşamamışsınızdır. Sufrey 17. ay hoş geldin.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adımı kalbine.
Ya ben mesela bak FUT oynamayanlar varsa ben diyorum ki ya gol yemeniz için vesaire oyun ekstra şeyler yapıyor, çabalıyor. Yak gak guk diyorlar. Ya belki FUT değildir de bu. FIFA hakikaten çok sıkıntılı oyun ya.
Naciyeli sen misin? Yönetiyor musun her şeyi? Hangi motoru kullanıyorsun en çok?
Bu ne lan?
İkili, üçlü. Üçlü motor gibiyim. Şöyle olunca üstüme binebilirim.
O adam senin en yakın arkadaşındı lan. Utanmaz orospu çocuğu.
Oo!
İnsanlarda güven denen bir şey bırakmıyorsunuz lan.
Michael Bay bir yıl önce ölen oğlunun yakın arkadaşı ne? Dur lan, ben anlamadım amına koyayım. Oğlum oğlunun sevgilisiyle de yok herhalde be. E Balağın oğlu kaç yaşında ki? Ya çocuğunun sevgilisiyle de yakın arkadaşı diyor bu arada. Bak Musti daha iyi bilir. Musti Alman. Bana da su koyar mısın? Öyle şey yok. Seni Allah sevmez. Arkadaşıymış o.
Hepinizin anasını sikeyim lan.
Video ayarına da yine küfür yedik Tolunay'dan ya. Evet, fair play diye yapmıyorlar onları Onurcan ya. Kendine atma da ol gelmeli mesela FIFA'ya. Oğlum ben mesela küçükken hep derdim ki ulan hani çok farklı bir kafam var herhalde. Demek ki herkes aynıymış amına koyayım. İşte o kadar harbi simülasyon gibi yani. Şunları ben de yapıyordum. Hep böyle kafamda canlandırıyordum yani. Demek ki biz de standart defaultmuşuz yani. Oha amına koyayım.
Hey, how are you? You want to try these donuts?
Nasıl amına koyayım?
They're on sale.
No, bitch, I'm on a diet.
ومنك طالب سماحي.
هما كلها موحلة، دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة، سحرة كحلة.
Seni özledim.
دق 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 باش تشوف الدنيا.
Yo, I never fucked Wayne, I never fucked Drake.
Kör oldum ya.
All my life, man, fuck's sake.
Turkey way better. I love Turkey. I love November 28th.
You are.
I love it.
You're from. Yes, fuck you, Turkey.
Turkey! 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 Turkey better.
Now give me my money, now.
No, you see, no.
You gotta add.
Çok kötü. Çok çok kötü. Çok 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 kötü.
Neyse bir şey demiyorum.
Neden
Ne? Yaren? Görmüyorum, neredesin? Ne yapıyorsun?
Şey diyeceğim ya.
Tünel 3. enelemiş. Aleykümselam, hoş geldin.
Küçük mü sence? Yani bayağı uzun.
Bayağı küçük.
Küçük mü?
Neden, ne oldu ki?
Hiç ya öyle bir söyleyeyim.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim.
Hazır mıyız arkadaşlar akşam amına koymaya ortalığı?
Saygısızlık olmazsa ceketimi çıkarabilir.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim efendim?
Ramazan.
Oğlum insan Yapar mı lan bunu?
Ramazan.
Ne oluyor abi?
هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة سحرة كحلة.
Teşekkür ederim.
Edersek bulacağız biz de çıkış
Drop mu girdi? Şu an bir sıkıntı yok gibi ya sanki.
Yolu önümüzü görecek şekilde icazet. Vakit az, bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para belanet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya.
Konser başlıyor yarın. 19 Mayıs.
Selamünaleyküm.
Ay kardeşim.
Aleykümselam.
Ha, bir şey olmaz.
Kestik birden.
Yakışmış.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Şimdi
Çok tatlı lan.
Mikrofon bende mi? Tamam.
Sende,
Çık dışarı.
Çık dışarı. Ya var ya, SmackDown'da güncelleme olmasa bir girerdim ya. Hoş geldin Raizo.
Belki arabaya yükselen var.
Araba izlemek isteyen gitsin showroom'a.
Millet sana diyor mu kadın izlemek isteyen de gitsin Fashion TV'ye?
Desin. Al al al. Al.
Oy Raço. Oy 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 oy. Kerem kademe 3 abone olmuş 25. aymış, hoş geldin. Ya bu ne amın tövbesi. Allah Allah. 4.5 ya. Ya bak Allah rızası için her kılığa girdin. Yani bu şey gibi ya. Ben aşçıyım, ben savaşçıyım, ben memurum, ben doktorum, ben bilmem neyim.
Ne?
Lan sessiz taklidi yaptım, şey yapmasana.
Hadi beyler PES oynamaya gidiyoruz kalk.
Oğlum ne PES'i lan? FIFA varken PES mi kaldı oğlum?
Aga be.
El Clasico'dan müthiş derbiden herkese merhabalar. Bernabeu'dan canlı yayınımıza başlıyoruz.
Senin kaçta?
PES hala var.
22 var mı?
Geziyorum pataşak. Yaren burayı geziyorum daltaşak diye biliyormuş herkes.
Bence Daltaşak olsa daha güzel olurmuş. Bunu iletin.